Merhabalar, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu Müdür Yardımcısı Rabia Yıldırım. Evet çocuklar, biliyorum ki bu zorlu süreçte çok sıkıldınız. Ama sabredin, az kaldı. Size söz veriyorum, okullar açıldığı ilk gün birlikte okul bahçesinde uçurtmalar uçuracağız. Peki Aylin öğretmenim, sana buradan meydan okuyorum. Sen neler yapacaksın?
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 4A sınıf öğretmeni Aylin Çolakoğlu. Koronavirüs salgını nedeniyle okullarımıza ara vermek durumunda kaldık. Ancak bu süreçte öğrencilerimizi çok özledik. Ve ben söz verdiğim gibi okullar açıldığı zaman öğrencilerimle voleybol turnuvası yapacağım. Rabia Hocam bana meydan okumuştu. Şimdi ise ben Berivan Hocama meydan okuyorum.
Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlköğretim Okulu öğretmenlerinden Berivan Kaya. Bildiğiniz üzere koronavirüsü salgını nedeniyle hem biz hem öğrencilerimiz okullarımızdan ayrı kalmak zorunda kaldık. Bu nedenden dolayı okulların açılacağı ilk gün, ilk saatte son ses müzik eşliğinde öğrencilerimle birlikte dans ederek bu virüsün stresini atma sözü veriyorum. Aylin Hocam bana meydan okumuştu. Ben de Kezban Hocama meydan okuyorum.
Ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 1B sınıf öğretmeni Kezban Yanılmaz. Berivan öğretmenimin meydan okumasını kabul ediyorum. Evde kaldığımız bu günlerin acısını çıkaracağımız, çok büyük bir coşkuyla kutlayacağımız bir okuma bayramının sözünü buradan çocuklarıma gönül rahatlığıyla veriyorum ve Çağla öğretmenime meydan okuyorum.
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 1C sınıf öğretmeni Çağla Karamehmetoğlu. Okulların açıldığı ilk hafta öğrencilerimle birlikte okul bahçesinde piknik yapacağım. Kezban hocam bana meydan okumuş. Ben de Gülizar hocama meydan okuyorum. Gülizar hocam, sen ne yapacaksın?
Merhaba, ben Gülizar Akyol. Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu'nda 2A sınıf öğretmeniyim. Okulların açıldığı zaman bu yaşadığımız süreçle alakalı ve bundan sonrasıyla alakalı bir drama atölyesi uygulamak istiyorum. Çağla Hocam bana meydan okumuştu. Ben de Ezgi Hocama meydan okuyorum.
Merhabalar, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 2B sınıf öğretmeni Ezgi Doğan. Koronavirüs sebebiyle kutlayamadığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı okullar açıldığında öğrencilerimle birlikte kutlamanın sözünü veriyorum. Gülizar öğretmenim bana meydan okumuş, ben de buradan Ümran öğretmenime meydan okuyorum.
Merhabalar. Ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 2C sınıf öğretmeni Ümran Kaynar. Koronavirüsü salgını nedeniyle okullarımızdan ve öğrencilerimizden uzak kaldık ve bu süreçte öğrencilerimizi çok özledik. Bu yüzden öğrencilerimle birlikte yapmayı planladığım fakat faaliyete geçiremediğim waffle partisini düzenleyeceğim. Ezgi Hocam bana meydan okumuştu. Ben de Asuman Hocama meydan okuyorum.
Merhabalar, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 3A sınıf öğretmeni Asuman Urhan. Koronavirüs dolayısıyla okulumuzda olmadığımız bu günlerde öğrencilerimizi çok özledik. Bu sebeple okulların açıldığı ilk gün öğrencilerimle birlikte bahçede şarkılar söyleyip dans edeceğim. Ümran öğretmenim bana meydan okumuştu. Ben de Meryem öğretmenime meydan okuyorum.
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 3B sınıf öğretmeni Meryem Özyurt. Asuman öğretmenimin meydan okumasını kabul ediyorum. Evde kalmak zorunda olduğumuz bu zorlu süreci atlatıp birbirimize kavuştuğumuz gün sizlerle pasta kesip şarkılar söyleyeceğiz. Ben de buradan Emel öğretmenime meydan okuyorum.
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu 3C sınıf öğretmeni Emel Dağaşan. Meryem öğretmenim bana meydan okumuş. Meydan okumasını kabul ediyorum. Çocuklar, önce kış nedeniyle sonra da koronavirüs nedeniyle yiyemediğimiz dondurmaları okullar açılınca yiyeceğiz. Size söz veriyorum. Lütfen şimdi evde kalın. Ben de buradan Hüseyin öğretmenime meydan okuyorum.
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu'nda 4-5 sınıf öğretmeni Hüseyin Tercan. Ben de okulların açıldığı ilk hafta öğrencilerime söz verdiğim gibi halı sahaya götürüp onlarla beraber maç yapacağız. Emel hocamız bana meydan okumuştu. Ben de Büşra hocamıza meydan okuyorum.
Ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu Özel Eğitim Öğretmenlerinden Büşra Kargı. Kış boyunca yapmak istediğimiz birçok etkinliği maalesef bu süreç dolayısıyla iptal etmek zorunda kalmıştık. Ama ben söz veriyorum, okullar açılınca mevsim çiçeklerinden taç yapma etkinliğini sınıf öğrencilerimle ve katılmak isteyen bütün öğrencilerle birlikte gerçekleştireceğim. Ben de Seda öğretmenime meydan okuyorum.
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu Özel Eğitim Öğretmeni Seda Sayın. Canım çocuklarım, biliyorum ki evde kalmak zorunda olduğumuz bu süreç en çok sizleri etkiledi. Bu nedenle söz veriyorum, okullar açılınca okulumuzun bahçesinde doyasıya eğlenip oyunlar oynayacağız ve evde kaldığımız günlerin acısını çıkaracağız. Büşra öğretmenim meydan okumuş bana. Ben de Elif hocam sana meydan okuyorum. Sen neler yapacaksın?
Merhaba, ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlkokulu Özel Eğitim Öğretmenlerinden Elif Tarhan Yıldırım. İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı öğrencilerimizden, okulumuzdan ayrı kaldık. Okulun açılacağı ilk gün öğrencilerimin en sevdiği balon patlatma oyununu oynatacağım. Seda Hocam bana meydan okumuştu. Ben de Esra Hocama meydan okuyorum. Sağlıkla kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Şehit Mehmet Zeki Özsubaşı İlköğretim Okulu'ndan ana sınıf öğretmeni Esra Marangoz. Elif öğretmenimizin meydan okumasını kabul ediyorum. Öğrencilerimle ilkbahar adına çim adam etkinliğini yapmayı planlıyorum. En kısa sürede kavuşmak dileğiyle evde kalın.